Herkese merhaba. Bu videomuzda basit bir şekilde Excel'de yüzde hesaplama ile ilgili kısaca bilgi vermeye çalışacağım. İşlemlerimiz oldukça basit. Elimden geldiğince açık, anlaşılır ve sade biçimde anlatmaya çalışacağım. Ayrıca teknik detaylara da çok girmeyeceğim. Şimdi elimde iki örnek var. İki tane senaryom var. Bu iki senaryo üzerinden giderek yapacağım. İlk senaryomda Uşak ilinin ilçeleri yer alıyor. Bu ilçelerin normal nüfusları var. Erkek nüfusları ve kadın nüfusları yer alıyor. Bunları şu şekilde yapacağız. Yani ilçe nüfuslarının toplam nüfus üzerindeki oranına bakacağım. Yani yüzdesine bakacağım. Yine erkek ve kadın nüfusunun toplam nüfusa göre yüzdesini, oranını hesaplayacağız. Yine ikinci bir senaryom daha var. Normalde planlanan ve gerçekleşen ve aralarındaki fark yüzdesini çıkartacağım. Bunu kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Örneğin şirketiniz var. Şirketiniz ilk yıl için 25.000 TL kazanmak istedi, planladı. Fakat 75.000 lira kazandı. İşte buna benzer kendinize uyarlayabilirsiniz. Şimdi ilk senaryo ile başlayalım. Şimdi ilk senaryodaki şu dataları ben sileyim. Evet, şu şekilde sildim ve buradaki eski haline getireyim. Genel yaptım. Şimdi ilk olarak başlayalım. İlk olarak merkez nüfusunun toplam nüfusa göre yüzdesini bulacağız. Uşak ilinin toplam nüfusu 370.509'muş. Şimdi merkez nüfusu da 256.669. Bu merkez nüfusun toplam nüfusa göre yüzdesini bulacağız. Şimdi ben burayı klikliyorum. Ardından buraya eşittir yazıyorum. Şu şekilde. Eşittir yazdıktan sonra yapmam gereken şey ne? Bu hücreyi bulmak. Bu hücre neymiş? D6'ymış. İstersem D6 yazabilirim ya da burayı klikleyebilirim. Ardından bölü yapıyorum. Yani slash işaretini yapıyorum. Nereye böleceğim? Şuraya. Yani D12'de, bakın D12 kısmında. İstersem D12'de yazabilirim ya da burada klikleyebilirim. Buraya kliklemek daha hızlı oluyor. Ve Enter yapıyorum. Şu şekilde rakam geliyor. Bakın şu şekilde. Bunu yüzdeliğe çevirmek için hemen şuradaki bakın kısmı klikleyin, açın. Burayı yüzde yapın. Bakın şu şekilde. Yüzde yaptığınızda yüzde olarak gözükecektir. Şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Ya ben virgülü falan istemiyorum ya da daha fazla virgül olsun isterseniz hemen şuradaki şu sağlı sollu kısımları kullanabilirsiniz. Mesela sağa klikleyince virgüller tamamen kaybolacak, kaybolana kadar gidecek. Ya da tekrar virgülü arttırmak isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi normalde biz Excel'de ne yapıyorduk? İşte şuradan tutup aşağı çekince şey yapıyordu. Yani normal değerleri otomatik getiriyordu. Ama bunda olmuyor. Bunda şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Hemen buraya geldiğimizde bakın D12'yi başına dolar, bakın dolar işareti getireceğim. Dolar ve diğer tarafına dolar işareti getiriyorum. Şu şekilde dolar yapıyorum ve enter yapıyorum. Ardından bu kısmı tekrar hücreyi klikledikten sonra şu kısma geliyorum. Buradan tutup aşağı çekiyorum. Şuraya.
Çektim. Bakın otomatik olarak geldi. Neymiş merkez nüfusu? %69'u. Merkez nüfusu tüm nüfusa göre %69'u içeriyormuş. Mesela Banaz yüzde merkeze göre, yani daha doğrusu total nüfusa göre %9.66'lık bir nüfusa sahipmiş. İşte Eşme 9.42'lik bir nüfusa sahipmiş yüzdelik olarak. Bu şekilde. Şimdi bunun toplamını nasıl yapacağız? Yani şu toplam hesabını nasıl yapacağız? Şurayı klikledim. Şurayı klikledikten sonra hemen şu fx yazan yeri klikleyin. Zaten ilk topla gelecektir. Toplayı seçin. Seçin ve tamam deyin. Ne diyor? G4'ten, yani 2 nokta üst üstenin anlamı den'dan anlamı var. G6'dan pardon G11'e kadar kısımları toplayacak. Doğru mu? Bakalım. Burası G6 evet. Burası da G11 evet doğru. Tamam diyorum. Otomatik olarak yüzde olarak toplanmış oldu. Şimdi erkek yüzdesine bakalım. Erkek yani ilçelerin erkek yüzdelerinin nüfusa göre nüfusa oranını hesaplayacağız. Nüfusa göre yüzdesini bulacağız. Aynı şekilde buraya klikledim. Eşittir yazdım. Erkek kaçmış? Bakalım. Örneğin merkezle başlayacağız. E6'ymış. E6'yı klikleyelim. Bölü. Neye böleceğiz? Toplam nüfus. Neymiş? D12'ymiş. İstersen buraya yazabilirim ya da klikleyebilirim. Aynı şey. Klikliyorum D12. Ne yapacaktım? Buranın başına dolar getirecektim. Çünkü ben aşağı çekmek istiyorum hepsini. Şuranın başına dolar getirelim. Alt GR 4'e bastım. Alt GR 4'e bastım. Evet, bu şekilde doları başına sonuna getirdim ve Enter yaptım. Yazdırdı. Şimdi bunu yüzde yapacağız. Şuraya getiriyoruz. Yüzde yapıyoruz şu şekilde. Yüzde yap. Tutup aşağı çekiyorum. Şuraya kadardı pardon. Çektim. Şimdi toplamını hesaplayalım. Erkek nüfusu toplam nüfusun yüzde kaçını oluşturuyor? Anlamı bu. Burayı klikledim. Fx diyorum. Topla diyorum. Tamam diyorum. Ve tamam diyorum. Kaçmış? %49.80'ini oluşturuyormuş. Yani erkek nüfusu toplam nüfusun %49.80'ini oluşturuyor. Şimdi kadın yüzdesine bakalım. Hemen kadın yüzdesi neredeydi? Şuradaydı. Hatta şurayı klikleyelim. Eşittir yazalım. Eşittir. Tamam. Kadın nüfusu merkez için kaçmış? Daha doğrusu F kaçtaymış? F6'daymış. Klikliyorum F6 bölü total nüfus neymiş? 370. Yani burayı klikliyorum. D12 tamam. Şimdi başına sonra dolar yapalım. Dolar, evet doları buldum. Alt GR tekrar evet. Baştan sonra dolar yazdım. Enter yaptım. Şimdi bunu yüzde yapacağım. Klikledim. Şuradan yüzdeyi seçtim. Aşağı doğru çektim.
Bu şekilde. Şimdi burayı toplamını buraya yazdıracağım. Burayı klikledim. Topla diyorum. Ve topla çıktı zaten. Topla diyorum. Doğru mu? I6'dan I11'e doğrudur. Şuradan I6, I11. Tamam diyorum. Görüldüğü gibi otomatik olarak yazdırmış oldu. Bu ikisinin toplamı kaç yapıyor? %100 yapıyor. Yani kadınların toplam nüfusa oranı %50.2, erkeklerin toplam nüfusa oranı %49.80. Yine mesela merkezin erkek yüzdesi kaç? %34.51 toplam nüfusa göre. Kadınların %34.77. Mesela daha az oranda mesela Karahallı nüfusuna bakalım. Karahallı'nın %38, %1.38'i erkekmiş toplam nüfusa göre oranı. Kadın nüfusuna baktığımız zaman %1.36 olduğunu görüyoruz. Bu şekilde basit bir şekilde yüzdelikleri hesaplayabilirsiniz. Burası tamam. Şimdi ikinci senaryomuza geçelim. Şimdi bizim bir varsayalım bir şirketimiz var. Şirketimiz 25.000 lira kazanmak istedi. Fakat 75.000 lira kazandı ya da 26.000 lira kazanmak istedi. 58.000 lira kazandı. Bunun yüzdesini nasıl hesaplayacağız? Bunu silelim. Sildik. Burayı genel yapayım. Karışmasın diye bakın geneli seçtim tekrar. Şimdi normalde nasıl yapılıyor? Gerçekleşen ile planlanan arasındaki farkı alıp planlanana bölmek. Yani bu hücrede D3 hücresi eksi C3 hücresi bölü C3 hücresi bize oranını verecek. Şimdi bakalım. Buraya klikliyorum. Eşittir diyorum. İlk olarak ne yapacağım? D3 eksi C3. Önce bir parantezi açalım. Şu şekilde. Parantezi açtıktan sonra parantezin içine gidelim. D3 yazıyorum. D3 eksi C3. Tamam. Ne böleceğim? Tekrar C3'e böleceğim. Bölü C3. Bunu böldüğüm zaman bana oranı verecek. Eşittir yapıyorum. 2 çıktı. Bunu yüzde yaptığım zaman %200 olduğunu görüyoruz. Yani benim burada planlananla gerçekleşen arasındaki oran fark %200. Şimdi aynı şekilde tekrar örneğin burası için de yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Buraya eşittir yazdım. Bakın parantezi açtım. Normal matematiksel sayısalcılar belki biraz daha kolay yapacaklardır bunu. Ama sözelciler konusunda bir şey söyleyemem. Parantezi açtık. Ne yapıyoruz? D kaçtı? D4. Bakın D4 eksi hangisi? C4. Parantezi kapatıyorum. Bölü hangisi? Tekrar C4. Ve enter yapıyorum. Bu şekilde bana oranı veriyor. Bunu yüzdeye çevirmek için ise genel kısmından bakın %50'yi seçiyorum. Bu şekilde yüzdeye çevirmiş oldu. Şimdi bunu aşağı doğru çekeceğim. Nasıl yapacağım? Şuradan hemen tutup bak şöyle aşağı doğru çekiyorum.
Ve bana bu oranların tamamını veriyor. Peki şöyle diyebilirsiniz, bu kırmızılar nasıl oldu? Bunu önceden ayarladığım için bu şekilde oldu. Örneğin burayı seçin mesela. Yani eksi olanları mesela 44.000'i planlamış ama 22.000 lira kazanmış. Eksi olanları nasıl hesaplayacağız? Burayı seçin. Seçtikten sonra hemen şurada koşullu biçimlendirme yazan yeri klikleyin. Buradan hücre vurgulama kurallarına gelin ve ardından küçüktürü seçin. Şimdi %50'yi kaç yapmamız gerekiyor? İşte sıfırın altında olması gerekiyor. Çünkü eksileri ben kırmızıda gösterecektim. Şu sıfır yapıyorum burayı. Sıfır yaptıktan sonra ne yapıyorum? Şuradan kırmızı metin diyorum mesela. Kırmızı metin dersem tamam dersem bakın sıfırın altında olanlar, yani eksi olanların tamamı ne oldu? Otomatik olarak kırmızı puntoyla yazdırmış oldu. Basit bir şekilde Excel'de yüzde hesaplamaları böyle. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa, bir şey olursa yorum kısmına yazın. Fırsat buldukça cevap vermeye çalışırım. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.